Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ücretsiz şey nasıl yapılır kıyafet onu göstereceğim Roblox'ta. Görmediniz hiçbir şey. Neyse. İlk önce şey yapacağız. <laughs> Bu arada sonradan seslendiriyorum videoyu. Kusura bakmayın. Bakın bu tişörtlerin hepsini ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Çok güzel duruyorlar. Hem de ücretsizler. Evet. Şimdi nasıl? Şimdi Google'a Roblox yazacağız. <laughs> Giriyoruz. Bu arada şu Cointin in up demeyeceğiniz, alttakini diyeceksiniz. Sonra masaüstü sitesi diyeceksiniz 3 noktadan. Şu create var ya yukarıda. Ona gireceksiniz. Create'de başka bir şey çıkabilir. Change bilmem ne yazıyor küçük bir şekilde. Buradan tişörte gireceğiz. Girmiyordu. Heh. Sonunda giriyor. Sonunda. Bakın bunların hepsini ben yaptım. Şimdi dosya seçe basıyoruz. Buradan bir şey seçiyoruz. Tişört. Ben hepsini SS aldım. Sonra upload diyoruz. Olmazsa korkmayın. Yenileyin şeyi ya da çıkıp tekrar girin. Oluyor. Olacak zaten. Şimdi diğer tişörtleri de yapıyoruz. Biraz sıkılabilirsiniz sonradan seslendirdiğim için kusura bakmayın. Öyle mal gibi konuşuyorum, sesimi almamış video ya. Neyse. Burada deniyoruz. Bu arada bunu şey istedi. Dicle istedi. MR Salya istedi. İnşallah burada sesim geliyordur. <coughs> Elim ağrıdı.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Sonra gerçek yapıyoruz. Oluyor. Gerçek yaptıktan sonra Roblox'a giriyoruz. Roblox'ta çıkıyor. Adımı nereden değiştirdiğimi unuttum. Kusura bakmayın. Bakın böyle her şeyi siliyoruz. Adımı da nereden değiştireceğimi bulamadım. Onu da yapacaktım. Klavyemi nasıl yaptım onu gösterecektim. Ama göstermeyeceğim. Çünkü üşendim. Burada isyan ediyorum. Hayır, olmalı tişörtler olamaz falan diyorum. Sonra gerçek yapıyorum. Evet, Roblox'a giriyoruz. Tekrar aynı şeyleri yapıyoruz. Ne saçma şey yapmışım ya videoda. Şimdi sonradan. Bu arada şu alttakine gireceğiniz, üsttekine girmeyeceksiniz. Evet. Şu tişörte gireceksiniz. Tişört. Bakın burada bir tişört alıyor. Çok seviniyorum. Evet, böyle yapabilirsiniz. Ben videoyu burada kapatacağım. Aslında video 12 dakika. Bu kadar uzatmaya gerek yok. <laughs> Bye bye.